Karanlık, insanlık tarihinde her zaman gizemin, bilinmeyenin ve korkunun simgesi olmuştur. Gecenin sessizliğine bürünen karanlık, sadece fiziksel bir durum değil, aynı zamanda insanların hayal gücünü harekete geçiren bir bilinmezlik alanıdır. Pek çok kültürde karanlık, hem tehlikeleri hem de kutsal anlamları barındıran bir kavram olarak görülmüştür. Eski Türk inançlarında karanlık, genellikle kötü ruhların ve görünmeyen varlıkların hakim olduğu bir zaman olarak kabul edilirdi. Gece vakti yalnız dolaşmak, bu varlıklarla karşılaşma riski taşıdığı için tehlikeli sayılırdı. Özellikle çocuklara geceleri ıssız alanlarda bulunmamaları gerektiği öğütlenir, aksi takdirde kara iyelerin yani kötü ruhların onları rahatsız edebileceği anlatılırdı. Ancak karanlık yalnızca korku değil, aynı zamanda koruma ve saklanma anlamı da taşırdı. İnsanlar düşmanlarından ve kötülüklerden karanlık sayesinde gizlenebileceklerine inanırdı. Batı halk inanışlarında ise karanlık, cadıların, kurt adamların ve hayaletlerin zamanı olarak kabul edilmiştir. Orta Çağ'da gece yarısı cadı saati olarak anılır ve büyülerin en güçlü olduğu zaman dilimi olduğuna inanılırdı. Karanlık ormanlar bu hikayelerde genellikle kötü varlıkların yuvası olarak tasvir edilirdi. Ancak bazı efsanelerde karanlık aynı zamanda bilgeliğin ve gizli bilginin sembolüydü. Birçok kahraman mitolojik yolculuklarında karanlık mağaralardan ya da derin ormanlardan geçerek kendilerini bulur ve dönüşüm yaşarlardı. Karanlıkla ilgili inanışlar doğrudan insanların doğayla olan ilişkisiyle bağlantılıdır. Örneğin İskandinav mitolojisinde karanlık, Ragnarok adı verilen kıyametle ilişkilendirilir. Gecenin sonsuz olduğu bir dönem, dünyanın sonunun habercisi sayılır. Aynı şekilde eski Mısır'da gece, ölülerin alemine geçişin bir sembolüydü. Güneş tanrısı Ra'nın her gece yer altına yolculuk yaparak kötülükle savaştığına inanılırdı. Karanlık bu mücadelelerin sahnesiydi ve sabahın gelişi ışığın zaferi olarak kutlanırdı. Karanlık aynı zamanda insanların günlük hayatını düzenleyen bir unsurdu. Tarım toplumlarında gecenin uzun olduğu kış aylarında insanlar karanlığın getirdiği sessizlikte hikayeler anlatır, efsanelerini kuşaktan kuşağa aktarırdı. Anadolu'da karanlıkla ilgili pek çok inanış bulunur. Örneğin, geceleri aynaya bakmanın kötü şans getireceğine inanılırdı.
Bunun, aynanın ruhları çektiği ve bu ruhların zarar verebileceği düşüncesine dayandığı söylenir. Karanlık aynı zamanda içsel bir yolculuğu da temsil eder. İnsanlar karanlıkla yüzleşerek korkularını, bilinçaltındaki gizemleri ve kendileriyle ilgili gerçekleri keşfederler. Halk inanışlarında bir kişinin karanlıktan korkmadan yolculuk yapabilmesi, onun cesareti ve ruhsal gücüyle ilişkilendirilir. Bu nedenle karanlık sadece bir tehlike değil, aynı zamanda bir sınav ve dönüşüm alanıdır. Sonuç olarak karanlık, insanlığın kolektif bilinçaltında güçlü bir yere sahiptir. Hem korkutucu hem de büyüleyici olan bu kavram, halk inanışlarında farklı şekillerde yorumlanmış, kimi zaman tehlikelerin kaynağı, kimi zaman da bilgelik ve dönüşümün sembolü olmuştur. Karanlıkla ilgili bu hikayeler ve inanışlar sadece geçmişin bir yansıması değil, bugün bile hayatımızda derin izler bırakan bir kültürel mirastır.